Özellikle e, jürinin yarıdan fazlası kadın olan bir jüri ekibi için e, üzüntü verici oldu. Bu salonda film yapmayı çok iyi bilen şahane kadınlar var biliyorum. Umarım bir araya gelirsiniz. Umarım seneye onda yedi e, kadın filmi olur demek istiyorum. Bütün hikayeyi yalın bir oyunculukla üstlenmesi nedeniyle Nihal Yalçın, Zuhal filmi.
Nihal Yalçın geliyor efendim. En iyi kadın oyuncu. Zuhal filmindeki rolüyle Nihal Yalçın.
Alkışlarınızla Nihal Yalçın.
İyi geceler. Gerçekten yarı yolda vazgeçtim, yol çok uzun. Topuklu ayakkabı zor. Çok teşekkür ediyorum. Ben filmi seyrettikten sonra e, bana kadın oyuncu vermezler diye düşündüm açıkçası. Çünkü bir festival e, seyircisinin ya da jürisinin çok alışkın olduğu bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Ama ne yazık ki e, güçlü rakiplerim yoktu büyük ihtimalle. Çünkü çok az kadın hikayesi vardı. E, o yüzden ben de e, buradaki tüm yönetmenlerden, film yapımcılarından e, artık erkek oynamak istiyorum. Bana bir erkek rolü yazılsın istiyorum demek istiyorum. <laughs> Ve <laughs> umarım önümüzdeki yıllarda da erkek oyuncuya aday olmak istiyorum. Çünkü pek başka bir yolu yok gibi görünüyor. Öncelikle jüriye çok teşekkür ediyorum. Ee, sonra Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum. Bu nasıl bir... Bu müthiş bir <laughs> reklam algısı gerçekten. Muhittin Bey, biz artık günaydın demeyi bıraktık, Muhittin Böcek dedik birbirimize. <laughs> İyi geceler yerine Muhittin Böcek dedik. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Son Antalya'daki yangınlardaki çabanızı da gördük. Ayrıca onun için çok teşekkür ediyorum.
Hepimiz biliyoruz çok zor e, zamanlardan geçiyoruz, özellikle pandemi. Benim için çok kıymetliydi bu kadar uzun zaman sonra yaptığım işin görülmesi ve sektörden bir sürü arkadaşımla yan yana olmak, sohbet edebilmek. Bu anlamda gerçekten çok keyifli hissediyorum. Çünkü ülkenin atmosferinde işinizi yapmak ve işinizin hakkında konuşmak bir lükse dönüşüyor. Ee, o yüzden burada olduğum için çok mutluyum. Ee, işimi yapabildiğim için çok mutluyum. Ödüllendirildiğim için çok mutluyum. O yüzden e, tüm film ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, biz gerçekten oldukça yoğun kadınla birlikte çektik filmi işin her alanında. E, bence o yüzden de çok incelikli, çok keyifli bir iş çıktı. O yüzden e, Nazlı Elif Durlu'ya, yönetmenime, bana bu rolü teslim ettiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yapımcımız Anna Maria'ya çok teşekkür ediyorum. Çok büyük keyifle çalıştım. Bana artık kim verdi ödülü? Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artık sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
<laughs> Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Kaldırın böyle ve zafer konuşmanızı öyle yapın.
Ee, tüm çok teşekkür ederim. Tüm Zuhal Filmi ekibine e, sonsuz teşekkürler. E, ben de bir kez daha buradan söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Nihal Yalçın. Tamer Karadağlı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Eğer varsa bir...
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. En iyi erkek ve en iyi kadın oyuncu ödülleri de sahiplerini buldu. Gecenin artık gerçekten sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son ödüllere doğru giderken efendim artık en iyi senaryo ödülünde sıra ve bu ödülü açıklamak üzere Ayfer Tunç'u mikrofona davet ediyorum. Ve ödülü takdim etmek üzere de Birol Güven geliyor.